Evet arkadaşlar, tekrar bir bilgi paylaşım videosunda karşınızdayım. Buradaki paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen hisselerinizdeki kar ve zarar noktalarınızı bütçenize göre belirleyin. Kimsenin aklıyla hareket etmeyin. Yasal uyarıda okuyunuz lütfen. Buradaki hiçbir şey tarafından garanti edilmemektedir. Evet. Aksa Enerji, Aksen. Şöyle baktığımız zaman piyasa gibi, testleri gibi hareket etmiş. Tam böyle güzel bir git gel yapmış. Şöyle, evet bakın. Tam bu çizgi. Evet, dümdüz aynı çizgiye denk geliyor. Bunu aslında kendisi direnç yapmış. Şuradaki görebileceği, bakın kapanış 11.82, kapanış 11.82, kapanış 12.46, hemen hemen aynı yere denk geliyor. Bakıyorum. Evet, aynı çizgiye denk geliyor. Baktığımız zaman 13.98'lere kadar gitmek isteyebilir gibi duruyor. Böyle bir uzun uzadıya hareketleri onu gösteriyor olabilir. Ama 11.82'lere kadar geri çekilme ihtimali var. Eğer tekrar düşüşe geçerse buradaki desteğe kadar geri çekilmek isteyebilir. Yani 9.64'lere kadar bir düşüş olabilir. Ancak şu kanal, yani bunu bir yeni kanal edinmiş gibi olabilir. Yani şuradaki hareketleri tekrarlamak istiyor olabilir. Eğer bu hareketleri tekrarlarsa şöyle, böyle, böyle, böyle bu hareketleri yapabilir diyor grafikler. Ben demiyorum. 11.82 ile 13.98, ya daha doğrusu şöyle bakayım. Burada 14.40 demiş. Burada 12.14 demiş. Yani şu kanal içerisindeki hareketler, yani 12 ile 14 arasındaki hareketler normal. Ama dikkat etmek lazım. Piyasanın ne göstereceği belli olmaz. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Bakıyorum şöyle. Şimdilik yok. Evet. Aksa Enerji hakkında söyleyeceklerim bunlar. Buradaki aralıklara, buradaki <clears throat> grafik hedeflerine dikkat etmek lazım diyor analiz. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.